Merhaba arkadaşlar. Bugün size bazlama yapımını anlatacağım. Bazlamamızı yapmak için malzemelerimiz: tuzumuz, mayamız ve suyumuz. Şimdi arkadaşlar, ilk önce tuzumuzu atıyoruz. Ondan sonra mayamızı atacağız arkadaşlar. Bunları iyice bir güzelce karıştıracağız. Şimdi annemin yardımıyla suyumu ekliyorum. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar, hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Şimdi arkadaşlar, hamurumuzu iyice yoğurduk. Şimdi bir saatlik beklemeye bırakacağız. Şimdi arkadaşlar, bir saatlik hamurumuz geldi. Şimdi hamurumuzu hazırladık. Şimdi artık bazlama yapımına başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, pazımızı yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar, pazımızı tavamıza koyduk. Şimdi pazımızı yaptık, çeviriyoruz. Arkadaşlar, pazımız pişti. Pişiyor. Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.